Yeni videomuza başlarken çok hızlı kristali kazanarak girelim mi dostlar? Gönül böyle bir şey istiyor. Bakalım olacak mı? Olmadı. Biz direkt şehit verdik. Kaç geri. Hadi be. Son vuruş geliyor ve kristal kazanılıyor. Çok güzel battle point kastığımı düşünüyorum. Bakayım bin yirmi beş kasmışım. Ama güzel. İlk başta bayağı bir geriye düştük. Koordinasyonlu oyunun sayesinde gene gold chest'i yazdırdık haneye kırılmamak üzere. Uzun zaman üstüne Inferno'da müthiş bir kapışmayla karşı karşıyayız. Yeniliriz ya da yeneriz. Benim için bu saatten sonra hiç fark etmiyor dostlar. Bir partinin içinde iki kişi kaldık. Ölümüne direnmeye çalışıyorum. Yanımızda bir pres var. Arkadaşlar anca geliyor. Skorumuz sekize dört. Şu anlık öndeyiz ama önde olacağız anlamı da taşımıyor tabii ki. Yani kazanır mıyız bilmiyorum. Gidişat kazanacağımızı gösteriyor. Ama acayip battle point kastım ben gene ya. Para kazanmaya girdiğim yerde bin altı yüz kırk battle point kasmak demek ne demek? D V'de kasamıyorum ben böyle bir şeyi. Vay be. Inferno kazandım ya. Böyle tarih çok uzun zamandır yazmıyor böyle bir şeyi. Inferno kazandım. Sqadii Inferno kazandı. Gözyaşı pıt, duygular acayip, hissiyat çok güzel. Çayın tadı ayrı güzel. Şanslı başlayan günümüz şanslı devam eder mi? Bugün Klan Dungeon'ından bir drop gelir mi? Haydi Warlock Ring güzel. Bak hiç item atmamasından iyidir. Haddar'ın ve Lunaskar'ın nimetleridir bunlar. Gel vatandaş gel. Gene kayda değer güzel bir toplayıcılık yaptığımızı görüyoruz. Şu itemları gidelim plaketimize verelim. Üstümüze yer açılsın, biriktirmeye gene mazeretimiz olsun dostlar. Plaketim bak, plaketim nasıl heyecanlı, direkt ready dedi. Yani eski tabirimizde trade'e bastı, onayladı verdiklerimizi. Ama bitmedi tabii ki plaket. Daha vermemiz gereken bir sürü şey var. Kabul et bakayım şunu. Hadi lan. Aferin keke. Doldurmaya devam. Üstümüzdekilerin haricinde daha kuruda taşlarımız var. Onları da vereceğiz. Kotton bile toplamışım. Bu nasıl bir işsizlik? Hiçbir şekilde D V bölgesine çıkmadım dostlar. Tamamen Lunaskar ve Haddar'da gönül eğlendire eğlendire kastığım şeyler bunlar. En önemlisi bak kuruda taşları. Asıl parayı bunlardan kıracağız. Lunaskar'da ve Haddar bölgesinde birkaç günlük toplayıcılıktan elde etmiş olduğum kuruda taşları bunlar. Yani D V'nin yarısının yarısının yarısı bile değil drop oranlarıyla. Olsun. O da bize nakit getirecek. Ne yaptık şimdi? Oh, tertemiz olmuş pekimiz. Kasmaya gene kendimize sebep oluşturduk ama önceliğimiz şu Rockstone'lardan biraz stone block üretme vakti.
yüz yirmi iki tane. Tamam, o üretirken ben de gideyim çay içeyim. Benim gibi zaman sıkıntınız varsa beş dakikayı bile çöpe atamazsınız. on beş dakikamız var. Bütün S C'leri basıp D V bölgesine toplayıcılık yapmaya başladım. Burada bir tık daha hızlı, burada bir tık daha değerli olan itemler olduğu için zamanımızı verimli değerlendirmeyi ben seviyorum. Kristale gelene kadar toplayıcılığa devam. Skinning'imiz yirmi bir levele yaklaştı. Quality yirmi altı level oldu. Arkeolojimiz otuz dört level oldu. Durmak var mı? Asla. Partide varıyor falan var. Hatta iki tane var. Olabilme ihtimali var. Kazanmanın demeye kalmadı. Karşıda da sağlam adamları görüyorum. Ya Battle Point kastım bize de. Sonucu ne olur hiç önemli değil. Tabii ki kazanmak istiyorum. Doldur bakalım haydi birle. Birle de ver coşkuyu. Hah. Bak ilki gitti. Arıyor da kalkan takıp içimize gelmek neyin kafası? Ne yapacaktın ki? Ne düşündün ki yani? Aha Yunus abi karşımda yine. Yunus abi senle de aynı partilere giremedik be abi. Veremedik sırtımıza. Savaşamadık hep beraber. Hayırlı işler karşı tarafa. Gidişatları iyi değil. <laughs> Priest'in gate atıp kaçması ve toplumu öyle bırakması çok komiğime gidiyor her zaman. Ya sen partini niye bırakıp gidiyorsun be adam? Ya bu nasıl bir kristaldi? Bu nasıl bir şeydi? La vuruşu ortaya, ortaya vurun. Ben tek başıma kazanayım burayı da görün siz. Aa size kazanma şekli. <laughs> Ulan ne uğraştım ya. Ne uğraştım şurayı kazanmak için. Hoppa ne oldu? Gene mi P K'ya kaldık? İşin sonunda ne olur? Antimi takayım. Karşı ekip sağlam gençler. S C'lerim bitmek üzere. Artık son saniyelerde karar veririm. Asasları var. Kafalık D D'yi de takalım. Ya bu nasıl bir şeytan üçgeni arkadaş. Kimse kimseyi öldüremiyor. Yani öldürüyor da. Garip bir durum içerisindeyiz. Bunun, bu nasıl bir skor ya? ikiye otuz bir skor mu olur oğlum? Ya hiç mi vuramıyorsunuz? Hiç mi vuramıyoruz? İki kişi öldürdük. Onu da ben öldürdüm zaten. İç içe patır putur patır putur yat kalk yat kalk adamlar ne battle point kastı be. Şuraya bak ya, kaç kişinin içindeyim, tek başıma <laughs> mücadele etmeye çalışıyorum. Garip bir durumdayım. Biz hakikaten ben burada tek başıma mıyım ya? Aa oğlum gelseniz aşağı lan, adamlar kıyafetlerinin R P R'sini getirdi. Böyle bir dayak yeme şekli yok ha. Vallahi şöyle bir dayak yeme şekli yok yani. Tarih görmedi böyle bir dayağı. Şuraya bak. E gelin bakalım ne kadar daha devam eder.
At bir size. Şükürler olsun ki bugün de Inferno'yu kaybettik. Topladıklarımızı plakete vereli daha çok kısa bir zaman olmasına rağmen hemen begimizdeki sayfayı çatır çatır doldurmaya tekrardan başladık. Böyle doldur boşalt yaptığım zamanları çok seviyorum. Sıfırdan başlamak her zaman iyi hissettiriyor. Tabii ki toplayıcılığa, çark kasmaya falan değil. Toplayıcılık yaparken bir takım insanlar görmüşümdür. Priest'i öldürdük, cellat. <laughs> Cellat direkt tohum attı lan. Hiç hesapta olmayan bir şeydi. Kapışırız diye düşünüyordum cellat. Asıl amaçlarımdan bir tanesi Quality'yi otuz levele çıkartmak. Yani Craft Premium bitmesine bir aşağı yukarı on beş gün falan var. Quality'yi otuz levele çıkartabilseydim daha iyi olacaktı. Ama D V bölgesinde Quality'yi kasabilecek çok fazla taş yok. Bir de önümüze her geleni topladığımız için sadece bir şeye de odaklanmıyoruz. Aslında birkaç gün dişimi sıkıp Haddar'da ve Lunaskar'da komple böyle taş toplasam otuz levele yaklaştırır mıyım bilmiyorum. Biraz zor bunu toplaması. Çok uzun sürüyor. Materyal var ama çok uzun sürüyor. Bir de para olarak çok fazla getirisi yok. O arada iki arada bir derede kalmış bulunmaktayım. Rio gel bakalım. Come on. Come on lan. Kaçıyor. Aha geliyor. Allah geliyor. X-Trap vuracağım mı adama? Acı vursaydın iyiydi ya. Bu öleceğiz ya lan. Hop. <laughs> Olmadı. Olmadı olmadı. Bu warrior'larla uğraşmak çok zor olmadı. Bak her türlü oyunu yaptım ona karşı. Tabi yere kadar be kardeşim ya. Bak ölüyor lan. Hadi be. Ulan çok az kaldıydı ha. Tüh. Ranger set takıyoruz. Güya anti falan takıyoruz. Warrior'un vurduğu demece baksana. bin elli altı vuruyor. Onda da bin iki yüz elli bin üç yüz civarında yazıyordur. Oğlum biz bu çara daha ne koyacağız? Bu nasıl bir demeç yemedir ya? Yetmiyor. Ne yaparsan yap yetmiyor. Leonard Defender Belt'i kesinlikle artı iki yapabilsek artı üç yapmamız lazım. Rangers Pendant'ı artı beş yapmamız lazım. Kaddi surette ortası S olan bir anklet almamız lazım. İnsanlar durmuyor. İnsanlar sürekli yükseliyor. Bizim de itemler ne kadar yükseltirsen yükselt bir şekilde geri kalmayı başarıyoruz. Eski serverlarında genel durumu bu. Kimse sabit olduğu yerde durmuyor. Sen ne kadar item eklersen ekle, karşı tarafta muhakkak bir şeyler ekliyor. Tamam, o zaman ona göre hareket edeceğiz biz de. Anti'yi artılarız. Ranger'ı beşeriz. Celestial'ımızı yani ankletimizi ortası S buluruz. Ne bileyim eldeki bow'u değiştirir. Crimson alırız. Alırız da alırız. Haydi be Dungeon, bugün yap şöyle bir güzellik de. Ben çok sıkıldım artık dropsuzluktan.
Ya. Neyse. Çok çok uzun zaman oldu. Yani belki de bir yıl geçmiştir. Grup Dungeon'a girmeyeli dostlar. Bugün bir heveslendim. Grup Dungeon'a tıkladık. Oto eşleşten sekiz kişiyi doldurduğumuz anda gidiyoruz. Farm Premium'dayız. Şansımıza bir Rangers Pendant vesaire bir şey atarsa kısa yoldan parayı bulur muyuz? Buluruz. Neden olmasın, en az bir G B. Ölüsü bir G B para yaparız zaten. Aa, hatıralar. Ya buradan atlamak için ne çileler çekerdim ben. Hala çile çekecek gibiyim. Bir yılın üstüne ilk defa girince ben. Bak gidemiyoruz. Hadi ama. <laughs> Ne olmuş lan bana? Aslında ben buraya niye girmiyormuşum ki? Denk geldiğince girmek lazım ya. Buranın Rangers Pendant atıyor. Rangers Ring atıyor. Yani çerçöp de atma ihtimali var ama bir tane kolye ya da bir yüzük müzik aslında otuz kırk M para yapıyor. Denemek lazım. Çok salmışız. Hep parayı slotlarda arıyorum ben. Yanlış. Mesela bak bu item bir M. Attık hemen bankaya. Ya hatıralarım canlanıyor. Atlayamıyorum. Gidemiyorum. Vallahi bu <laughs> Aa, her akşam böyle yaşarsam var ya mahvolurum ben. Atlamam lazım. Bir dakika. Dur. Nasıldı? Şöyle. Heh.
Uyan hadi. Bu son şansın.
Bir kere daha geçemeseydim gerçekten rölök atacaktım. Çıldırdım. Haydi yerde aslan yatsın. Yerde yerde aslan yatsın. Gelsin para gelmedi. Sen çılgın mısın? Epic Upgrade Scroll çıktı yaratığın içinden. Bak böyle şeyler görünce sürekli etkinliklere girmek istiyordur Sqadii. Diablotik çok duygulandım biliyor musun? Yani item hiçbir zaman atmadın bana. Ben senden bir beklenti içinde değilim ama Art Sword. Bence güzel oldu. Bir hem şu. Bir küsür bu. Üç küsür bu. Abi çok güzel. Ben gireyim bunu arada ya. Değişiklik de oluyor. Sizler bu videoyu izlerken oyuna gelen güncellemeler çoktan düzene girmiştir diye düşünüyorum. Okçumuza sağlam bir nerf geldi dostlar. seksen beş ve beşli vurma skillimiz artık maalesef ki iptal oldu. Bunun artısını eksisini ilerleyen tarihlerde test ederek bakacağız. Buna nerf geldiyse ben Ice L R ve alan skilllerimizden de bir nerf gelip biraz daha düzenlenmesi gerektiğini peşin peşin düşünüyorum.
Çünkü ben hiçbir karaktere bu zamana kadar bir Ice L R tutturabildiğimi hatırlamıyorum. Sadece damage olsun diye vurduğum bir skill olarak şu anda burada duruyorlar ki genel anlamda da kullandığımı söyleyemem. Çünkü pek işe yaramıyor. Bir de yüzde yetmiş beş koşumuz var ya parti halindeyken. Her şeye nerf geliyorsa yüzde yetmiş beşe de aslında bir nerf gelip normal asaslar gibi yüzde yüz koşabilmemiz gerektiğini düşünenlerdenim ben. Çünkü bir Priest'ten dahi kaçamıyorum. Geçtiğimiz videolarda izlediğiniz iki tane Priest'te böyle eğlenceli bir anlar yaşamıştık. İki Priest'ten dahi kaçamıyordum. Çünkü durup atak yaptığımız için yüzde yetmiş beşe yüzde elli ve karşı karakterlerin elindeki range mesafesinden kaynaklı bize atak yapan arkadaşlar da bir tık daha yüksek item olsa mümkün değil. Kaçma şansımız söz konusu bile olamaz. Güncellemenin tam oturabilmesini bekliyorum. Bu süreçte de Lunaskar'da ve Haddar'da asıl işimiz olan Gathering yapmaya da hızla devam ediyoruz. Topladıklarımızı plakete vereceğiz. Biraz daha yığılmasını bekliyorum. Çünkü adet olarak şu anda çok para getirmezler. Nerf üstüne nerf gelen okçular ne olacaktı? Okçular üvey evlat mıydı? Ta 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 tam. <laughs> Dediğim gibi dostlar, bunları direkt olmaz olamaz tarzında ben hiçbir zaman ön yargılı bir insan olmadım. Olmamaya da özen gösteriyorum. Test edeceğiz. Şikayetlerimiz olursa tabii ki dile getireceğim. Bunu test etmeden, oyun içerisinde akışı algılayamadan, öğrenmeden şu anda bir şey demiyorum. Genelde zamanımı toplayıcılığa verdim. Göreceğiz zaman bize neler gösterecek. Biz nelere alıştık. Buna da alışırız diye düşünüyorum. En sevdiğimiz etkinliklerden biri olan kristal etkinliğinde şimdi okçumuzu biraz test etme zamanı dostlar. Çeksin bakalım içeriye neler olmuş bu okçumuza görelim. İlk izlenim evet seksen beşten beşliği vuramıyoruz dostlar. Onu gördük. Şimdi atak skill'lerimizde herhangi bir yavaşlama ya da gecikleme var mı? Onu bir test edelim. Yani uzak V S'lerde zaten bunu pek okçu zararını görmez. Görmeyecektir. Sadece yakın V S'lerde Priest'le, Battle'la vesaire bir şeyle uğraşırken zaten bunu biz çok bariz hissederiz de. Kristal'de de şansa D B Priest'imiz mi yok ya? Niye böyle olduk? Dostum size bir sır vereyim mi? Sadece kaçarak mümkün değil karşı gelemezsiniz. Ya elimiz alışkın. Knight oynadığımız dönemde de zaten böyle bir şey, seksenli ya da yetmiş beş skill'i vurmuyorduk. Oradan bir alışkanlığımız var. Tabi burada bir el refleksimiz oluşmuştu. Ona zamanla alışacağız. Gerekirse şöyle yapacağız yani skillimizi böyle oynayacağız. Dip dibe girdiğimizde. Bu arada skor da otuz dokuza otuz beş. Kıyasıya geçiyor. Acayip bir skor oldu. kırk dörde kırk altı. Battle Point bazında güzel kazandık da. Yani gönül istiyor. Burayı da kazanalım tabi.
Yarım yamalak seyirciler bastık. Defansı basmamışız. Gerçi defansımızı bir şekilde hallediyoruz da. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Bakın orta monoyu kesen kazanır beyler. Orta monoyu kesen her zaman kazanır beyler. Etkinlikler bir yana dursun. Ben Haddar haritasında kaşıklamaya devam ediyorum. Dostlar bir dahaki videoda görüşürüz. Ben bu gelen güncellemede oyunda neler değiştiğini, okçu karakterinde neler yapabildiğimi ya da neler yapamadığımı ufaktan böyle testlerini yaptıkça sizlerle paylaşacağım. Abone olmayı ihmal etmeyen çok güzel dostlarımız var. Abone konusunda bana çok güzel destek veren dostlarımız var. Ama hala görmeyen, abone olmadığını farkında olmayan güzel kardeşlerim var. Bu söyleşim size dostlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sqadii şimdilik kaşıklamaya devam eder.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and